Gelemedi.
Çukurova Oğuz Boyları Derneği'nin haftalık konferanslarının bu haftaki konuğu Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz oldu. Aldırmaz, dernek binasındaki konferansında salonu dolduranlara şehirciliği anlattı, Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları hakkında açıklamalarda bulundu.
Evet. Dolayısıyla orada bu çarptığı zaman kendisine gelir hayvan. O
Şehircilik, insanların yürüme mesafesinde tüm ihtiyaçlarını karşılayacak yapılanmayı sağlamaktır diyen Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz, iki türlü kentler vardır. Tarihi kentler ve yeni kentler. Burada zor olan tarihi kentlerle yeni kentlerin bütünleşmesidir. Adana'nın konumu da budur dedi.
türlü kentler var. Bir, tarihi geçmişi olan, daha sonra da efendim yeni nüfuslarla gelişen, büyüyen modern kentle tarihi kenti birlikte yaşatan yapı.
Adana'nın turizm açısından önemli bir potansiyele sahip olduğunu ve yeni Büyükşehir Yasası ile bu potansiyelin altyapısının oluşturulması için imkan ortaya çıktığını belirten Başkan Vekili Aldırmaz, göreve geldiğimde Adana'nın bir fotoğrafını çıkardım. Eski Adana'nın tarihi dokusu ile yeni Adana'nın bütünleşmesini sağlamaya çalıştım. Kuzeye insanları taşımışız ama resmi kurumları taşımamışız. Oysa resmi kurumlar nüfusun olduğu yere taşınmalıdır. Bu konuda da ciddi mesafe aldık. Resmi kurumlar nüfusun olduğu yerlere taşınmaya başladı diye konuştu.
Mustafa Kemal Paşa'dan ya da yukarıdan gelip bütün Seyhan'ı dolaşıp Yüreğir'e ulaştıktan sonra Sarışam'a ulaşacak. Mustafa Kemal Paşa'ya da ulaştıktan sonra ulaşacak. Altı tane de, dört tane de güneye doğru doğuyu batıya bütünleştiren bulvarlarımız var. En sonuncusu regülatör köprü olacak. Bu gördüğünüz iç göl gibi de değil, daha geniş. Nehir temizlenecek, taranacak.
Aldırmaz, belediyenin metro borcu dolayısıyla sıkıntılı bir dönem geçirdiğini ancak yaptıkları tasarruflarla hizmet üretmeye devam ettiklerini anlattı. Ortak akıl, ortak başarı anlayışıyla hareket ettiklerini kaydetti. Kültür sanat etkinliklerine önem verdiklerini, bunun sonucunda on altı müze yaptıklarını ve Altın Koza Film Festivali'ni de çok iyi bir yere getirdiklerini dile getirdi ve engelsiz kent, engelsiz ülke sloganı ile Adana'yı engelsiz hale getirmek için çalıştıklarını da sözlerine ekledi.
Bu Adana'nın üç yılda çözülmeyecek hiçbir sorununu bırakmayız. Yani insanların bir belediye başkanı olması, meclis üyesi olması falan önemli değil. Esas olan bu ortak akıl, ortak başarı dediğimiz düşünce çevresinde insanların bütünleşmesini sağlamak.
Konferansın sonunda Çukurova Oğuz Boyları Derneği Başkanı Mehmet Demir, Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz'a teşekkür ederek bir plaket takdim etti.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Arkadaki bayraklar da.